Dün akşam itibariyle birçok vatandaşımızdan bir takım telefonlar aldık. Bu telefonlar neticesinde Atakum'da İncesu'dan Taflan'a kadar olan kısımda seçim çalışması için asmış olduğumuz bayraklar ve flamalar maalesef bu şekilde birileri tarafından yırtılmakta. Bizim ürünlerimize bu anlamda çok ciddi zararlar vermekteler. Tabii siyasi ahlak gereği elbette ki bu tür şeyler hiç hoş değil. Biz seçimlere gidiyoruz. 31 Mart tarihi itibariyle seçimlere gidiyoruz. Bu seçimler dolayısıyla da birçok aday adayı arkadaşımızla birlikte burada yarışıyoruz. Bu yarış çok adilane ve ahlak içerisinde olması gerekirken maalesef diğer rakiplerimiz bizim kazanacağımızı anladıkları için gerçekten Atakum seçmeninin bize olan teveccühlerini gördükleri için maalesef buna benzer uygulamalar yapmaktalar ve bizim afişlerimizi bu şekilde yırtmaktalar.